Konuk Evi'nin bugünkü konuğu Samsun Trafik Denetleme Şube Müdürü Muhittin Ayhan, trafikle ilgili önemli detayları izleyiciyle paylaştı.
Hakikaten çok önemli bir konu. Hayatımızı ilgilendiren, hepimizi ilgilendiren bir konu trafik. Trafik hayattır diye de bir slogan var hatta, değil mi?
Evet, doğru. Trafik hepimizi ilgilendiriyor. Hatta çocukluktan itibaren ölüme kadar trafikle her an iç içeyiz.
Evet.
Artık trafik polisi dışındaki polis memurlarının da ceza yazabildiğine dikkat çeken Ayhan, sürücülerin dikkatli olması gerektiğini söyledi.
Kuralları anlatıyoruz. Tabii bilgide pek bir sorun yok. Tüm sürücülerimiz bunu biliyorlar ama ne kadar içselleştirildi, ne kadar uygulanıyor?
Evet, teorik olarak biliniyor.
Tabii bunun her alanda olduğu gibi bunda sorunlarımız var.
Programda Ayhan tarihteki ilk trafik kazasını da anlattı.
İlk trafik kazası 1896 yılında Londra'da gerçekleşmiş. Bir 44 yaşında bir yaya vefat etmiş bu kazada. Ve o gün trafik polisi tekrar böyle bir kaza olmaması dileğiyle tutanağımı düzenliyorum diye sonlandırmış ama o gün bugündür biz maalesef birçok ölümle ve yaralanmayla
Sürücüleri özellikle cep telefonu ve emniyet kemeri konusunda uyaran Ayhan sözlerini şöyle sürdürdü.
telefonlarıyla sürücüler özellikle bizi daha çok sürücüler ilgilendiriyor. Konuşuyorlar araç kullanırken bunun araştırmaları yapılmış. İngiltere'de yapılan bir çalışmada cep telefonunu normal şartlarda 31 metre mesafede duran bir sürücü aracıyla cep telefonuyla frene bas, cep telefonunu kulaklıkla kullanırken 39 metrede, normal eliyle kullanırken 45 metrede durabiliyor. Neden? Algısı değişiyor.
Evet.
Özellikle Büyükşehir Belediyesi ile koordineli çalıştıklarını belirten Ayhan, bu çalışmalar hakkında da bilgiler verdi.
Nasıl çalışmalar var belediyelerle?
Şimdi bu elektronik denetleme sistemini zaten Büyükşehir Belediyesi yapacak, çalışmalarına o devam ediyor. Bu konuda destek alıyoruz. Ayrıca biz zaten Samsun Büyükşehir olduğu için Büyükşehir'de trafik düzenlemesini Ulaşım Koordinasyon Merkezi dediğimiz Büyükşehir Belediyesi bünyesinde olan bir komisyon yapıyor. Onlarla her aşamada ortak çalışıyoruz.
Burcu Düzgün'ün sorularını içtenlikle yanıtlayan Ayhan, bayan sürücülere karşı olan ön yargılardan da bahsetti.
Var mı hakikaten böyle bir şey?
Bizim öyle bir tespitimiz yok. Biz sürücüyü cinsiyetine göre ayırmıyoruz bayan veya erkek diye. Sürücülerin tamamının daha dikkatli olması gerekir.